Sevgili gençler, böyle bir eşitlik verilmiş. X gerçel sayısı kaçtır diye soruluyor. Şimdi buraya baktığım zaman sekiz ile dört iki tabanında yazılabilir. Bunları yazalım. on üç çarpı sekizi ikinin üçüncü kuvveti şeklinde yazdım. Bir de üstünde iki x var. Eksi dördü de ikinin karesi şeklinde yazdım. Bir de üstünde üç x var. Eşittir kırk sekiz dedim. Düzenlersek on üç çarpı üslü ifadelerde üstün üstü çarpılıyordu. iki üzeri üç ile iki x'i çarptım altı x. Eksi aynı şekilde çarptığım zaman iki üzeri altı x geldi, eşittir kırk sekiz dedim. Üslü ifadelerde arada eksi artı varsa ortak paranteze alıyoruz. iki üzeri altı x ortak parantezini aldım. Çektim. Burada on üç kaldı. Arada eksi var. Çektim. bir kaldı. Eşittir kırk sekiz dedim. iki üzeri altı x çarpı burası on iki geldi. Eşittir kırk sekiz. Her bir tarafı on ikiye bölersem bunlar gider. iki üzeri altı x eşittir dört geldi. Buradan iki üzeri altı x eşittir dördü de ikinin karesi şeklinde yazayım. Tabanlar eşitse üstler de eşittir. Buradan altı x eşittir ikiden her bir tarafı altıya bölersem x buradan iki bölü altı gelir. Onu da sadeleştirirsem bir bölü üç gelir. Cevap B şıkkıdır gençler.